Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerdeyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bu yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin sevilen oyuncusu Tuba Büyüküstü'nün harika muhteşem yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum kendinize iyi bakın hoşçakalın.